Maalesef burası kendi haline bu şekilde terk edilmiş bir alan. Bugün çevreyi temizlemek için tarihi bir mekana geldik. Aslında yoldan geçerken burayı gördük ve merak ettik. Buranın ne amaçla kullanıldığını ve nasıl bir yer olduğunu merak ettik. Tabi burada hiçbir tabela yoktu. Yani buranın ne amaçla kullanıldığına dair bir bilgi yoktu. Bizler de internet üzerinden bir araştırma yaptık ve buranın Germuş Kilisesi olduğunu öğrendik. Maalesef burası kendi haline bu şekilde terk edilmiş bir alan. Aslında burayı restore edip müze olarak kazandırsalar gerçekten daha faydalı olur diye düşünüyoruz. Maalesef birçok bölgesi yıkılmış ve içerisindeki bazı alanlar kazılmış. Çukur olarak kazılmış. Tabii Çevre Ağacı sayfası olarak bizi en fazla ilgilendiren şey etrafa atılmış olan çöplerdi. Elbette tarihimiz ve tarihi eserler çok önemlidir. Ama çevreye atılan çöpler de bir o kadar önemlidir. Çünkü şimdilik bizler elimizden geleni yapıyoruz. Bizim elimizden gelen buradaki çöpleri toplamak, çevreyi temiz tutmak. Biz de şimdilik onu yapıyoruz. Öncelikle bu mekanın etrafını gezdik. Etrafına atılmış olan çöpleri topladık. Hemen karşısına geçtik. Karşısında bir tane yol vardı. Bu yoldan geçenler, ayrıca buraya gelenler bazı çöplerini kenara atmışlardı. Tabi bu çöpler rüzgarın etkisiyle sürüklenerek de buralara gelebilir ve buralarda birikebilir. Bizler de bu çöpleri güzel bir şekilde teker teker topladık ve çöp poşetimizin içine koyduk. Bu çöp poşetini de oradan giderken bir tane konteynerin içerisine attık. Yaptığımız tüm çalışmaları bizler gönüllü olarak yapıyoruz. Eğer sizler de bizlere destek vermek isterseniz Instagram sayfamızda bulunan abone ol butonuna tıklayarak bizlere bir çay ya da bir kahve fiyatına destek verebilirsiniz. Vereceğiniz destekler projemizin devam etmesi için çok önemli.